6. Küçükler Ulusal Futbol Şampiyonası'nda yarı finaller devam ediyor. Ve Furano Meiwa maçının bitimine çok az bir süre kaldı. Artık sadece 5 dakika var. Meiwa ve Furano oyuncuları çok bitkin görünüyorlar. Ama mücadeleden vazgeçmiyor ve ellerinden geleni yapıyorlar.
Olamaz. Bu acının beni durdurmasına izin veremem. Wakamatsu buraya!
Tamam.
Furano'dan Wakamatsu güzel bir pas veriyor. Matsuyama yakalayabilecek mi? Bu göğsüyle yumuşatıyor.
Güzel.
Hayır, daha fazla yaklaşamazsın.
Matsuyama'nın bacağına bir darbe daha geldi. Hakem hiç tereddüt etmeden düdüğünü çalıyor. Furano serbest vuruş kullanacak.
Matsuyama için endişeleniyorum. Kaptan, Kaptan,
kaptan, iyi misin? Böyle küçük bir şeyin beni durdurmasına izin veremem. O kadar çalıştıktan sonra bu maçı kaybedemeyiz. Hem ne olursa olsun kazanmalıyız arkadaşlar. Artık vazgeçemeyiz.
Furano gerçekten ama gerçekten çok güçlü bir takım.
Sert karşılaşma.
Acaba Matsuyama'nın durumu ciddi mi?
Merak etme. Matsuyama böyle şeylerle vazgeçecek biri değildir.
Aa evet, haklısın. Daha önce uzun süre birlikte oynamıştınız değil mi?
Hokkaido'da o kış aylarında Matsuyama'nın ne kadar dirençli olduğunu gördüm.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Orada hiç ama hiç durmadan kar yağardı. Öyle ki çalışacağımız sahayı kürekle temizlemek zorunda kalırdık. O havada bile diğer takımlardan daha fazla çalışırdık. Furano'nun daha güçlü olması için. Matsuyama'nın o zor şartlarda nasıl çalıştığını bildiğimden burada basit şeyler yüzünden asla vazgeçmeyeceğini biliyorum. Bundan kesinlikle eminim. Çünkü Matsuyama buna inandı.
Matsuyama, hemen toparlanırsan bir gol daha atabilirsin.
Furano, bu fırsatı sakın kaçırmayın. Göreyim sizi hadi.
Haydi bastır Furano, ben hep yanınızdayım. Haydi bastır.
Biraz geri gidin.
Hakem Meiwa savunmasından geri çekilmesini istedi.
Unutmayın, adam adama savunma. Gol atmalarına sakın izin vermeyin.
Tamam.
Bu çok kötü. Çok tehlikeli bir yerden vuruş kullanacaklar.
Ha, Hyuga, ne oluyor sana böyle, iyi misin? Hyuga.
Endişelenme Takeshi. Beni bırak ve sadece savunmayı düşün.
Ha? Tamam.
Furano'nun 3 oyuncusu kaleye bakıyor. 3 oyuncu da aynı anda hareketlendi.
Tutun onları!
Pekala.
Topu kaptan Matsuyama kullanıyor. Oyuncular kaleye yaklaşırken dağıldı. Matsuyama topu kime gönderecek? En gerideki Yasuda'ya paslıyor.
Boş bırakmayın.
Sıçrıyorlar.
Karın içinde oynamaktan daha kolay.
Ve Furano rekabeti kazanıyor.
Olamaz.
Wakamatsu sıçrıyor. Geriye doğru gönderiyor.
Ha?
Aferin sana.
O da topa daha yakın ve kaleye doğru şut çekiyor.
Kojiro.
İnanamıyorum. Meiwa'dan Kojiro Hyuga sıçrıyor ve topu uzaklaştırıyor.
Ha, Hyuga.
Ancak top Matsuyama'nın hemen önüne düştü.
Şut çekemezsin.
Acele et Matsuyama.
Meiwa zor durumda. Sawada hızla topa doğru koşuyor. Matsuyama topa yetişebilecek mi?
Ha? Ha?
Sawada topa yetişemedi ve Matsuyama şut çekecek. Kaleci topa uzanıyor ama yakalayamadı. Top ağlarla buluşuyor ve gol oluyor. Oyun berabere. Kaptan Matsuyama nihayet bir gol buluyor.
Bu harika değil mi Tsubasa?
Matsuyama.
Hyuga baksana, dersini aldın işte.
Furano takım çalışmasının karşılığını alıyor. Nihayet maçta beraberliği sağladılar.
Başardık.
Evet.
Pekala arkadaşlar. Şimdi öne geçmemiz gerekiyor.
Evet.
Hyuga. Ha?
Kojiro.
Şampiyonluğun en güçlü adaylarından Meiwa artık Furano'yla berabere.
Furano, hadi bir gol daha atın hadi.
Şimdi de hızlı bir Meiwa hücumu. Ama Furano savunmasını geçmek kolay değil. Top artık Furano takımının kontrolünde. Yeniden kısa paslaşmalara başladılar ve oyun kuruyorlar.
Neden bu kadar dağınıklar?
Furano'nun kullandığı taktikler onları şaşırtmış durumda dostum.
Bu harika Misaki. Furano oyuncuları birbirlerine destek oluyor ve sürekli paslaşıyorlar.
Hı hı. Evet, Furano takımı işte böyle oynar. Bu takımda her oyuncu görevini hakkıyla yerine getiriyor.
Beraberlikle yetinmeyin sakın. Hala zaman var. Bu maçı biz kazanmak zorundayız.
Olamaz.
Hyuga!
Hyuga bugün hiç formda görünmüyor. Ama o kolay vazgeçecek bir oyuncu değil. Furano'nun saldırılarına karşı tek başına direnmeye çalışıyor.
Wakamatsu Hyuga geliyor, pas ver. Tamam.
Kojiro yine topa yatarak müdahale ediyor. Ama hayır, top Furano'dan Nakagawa'ya geçti.
Aferin. Harika bir pastın Nakagawa.
Furano takımı bugün harika oynuyor. Maç boyunca bir an bile duraklamadılar. Bu gerçekten çok güçlü bir takım.
Elbette öyle. Onların gerçek gücü bu. Çünkü onlar diğer takımlardan daha ağır koşullarda çalışıyor.
Hayatım sakin ol, tansiyonun yükselecek.
Tamam.
Furano yeni bir hücum geliştiriyor.
Hadi Furano, saldırın.
Furano oyuncuları kaleye çok yaklaştı. Meiwa gerçekten zor durumda.
Durdurun onları! Şut çekmelerine izin vermeyin.
Furano oyuncusu topu pasladı. Top artık Matsuyama'da. Acaba şut mu çekecek?
Durdurun onu. Şut çekmesin, önünü kapatın çabuk.
Hayır, pas çıkardı.
Olamaz.
Ve kaleye doğru bir şut. Bu bir elle müdahale. Meyve ceza sahası içinde 9 kusurlu hareketten birini yaptı. Furano takımı yeniden penaltı vuruşu kullanacak.
Ne? Penaltı mı? Penaltı mı?
Penaltı mı? İnanamıyorum.
Penaltı mı?
Evet. Kaleci hiçbir şey yapamaz. Şimdiden kazandığımızı düşünebiliriz.
Evet.
Maçın bitimine bir dakikadan az süre kala Furano bir penaltı vuruşu kazandı. Bu final maçı yolunda belirleyici bir fırsat olabilir.
Bunu çok dikkatli kullanmalısınız.
Meyve için yenilgi çok yakın. Turnuvadaki penaltı vuruşlarında gol oranı %90. Artık Meyva'nın bu durumdan çıkması gerçekten zor.
Olamaz. Yarı finallerde kaybedeceğim.
Hyuga Kojiro.
Penaltı vuruşunu ilk yarıda kullandığı penaltıyı gole çeviren Furano kaptanı Hikari Matsuyama kullanacak. Bakalım golü yapabilecek mi?
Buraya kadar geldikten sonra kaybedemem. Kaybedemem.
Artık sadece sana bağlı kaptan. Kaptan.
Kaptan, bu son fırsatımız. Bu penaltı vuruşunu hep birlikte kazandık arkadaşlar. Bu yüzden bu vuruşu bütün takım adına yapacağım Furano oyuncuları.
Evet.
Kojiro'nun hayalleri burada bitiyor. İyi mücadele etti ama artık sonucu değiştirmek için yapabileceği bir şey yok.
Pekala. Hazırım.
Vurmak üzere.
Kintani gol yeme. Lütfen gol yeme.
Durun! Kaleci değişikliği yapılacak.
Ne?
Ne? Kaleci mi değişecek?
Evet, kaleci değişecekmiş.
Nasıl yani?
Bilmiyorum.
Wakashimazu. Wakashimazu, bu gerçekten sensin.
Ha? Wakashimazu gelmiş.
<laughs> Tam zamanında geldi işte.
Neler oluyor?
Evet, çok garip. Kaleci değişecekmiş.
Evet, kaleci değişecekmiş.
Evet.
Meiwa bu çok önemli anda kaleci değişikliğine gidiyor. Peki acaba Wakashimazu ne yapabilir? Bunu penaltı vuruşundan sonra hep birlikte göreceğiz.
Wakashimazu.
Kaptan, topu yakalayıp sana paslayacağım.
Bu daha iyi bir kaleciye benziyor doğrusu.
Bu kaledeki çelimsiz çocuktan daha güçlü görünüyor. Sakın görünüşe aldanma. Bu turnuvada güçlü tek bir kaleci var, o da Wakabayashi. Kimse ondan daha iyi olamaz.
Kaleci Wakashimazu yerini aldı ve hazır.
Son anda ortaya çıkan bu çocuk da kim böyle? Bu kaleciyi ilk kez görüyorum.
Kalede her kim olursa olsun gol atmalıyım.
Yeni kaleci Wakashimazu herkesi tedirgin etti. Peki acaba bu önemli penaltıyı kurtarabilir mi? Furano'nun son anda gelen bu müthiş fırsatı kaçırmaması gerekiyor.
Bu penaltı bizi zafere götürebilir. Ama kaleci çok sakin görünüyor. Bu nasıl olur?
Neler oluyor? Matsuyama hiçbir şey yapmıyor.
Hikari, sakin ol. Karşında sadece bir kişi var.
Kaptan!
Wakashimazu.
Acaba kalecinin kendine olan bu güveni nereden kaynaklanıyor?
Sakin ol Matsuyama.
Her kalecinin zayıf bir noktası vardır. Hem bu sıradan bir vuruş değil. Penaltı vuruşu.
Matsuyama topa vurmak için koşuyor.
Bu penaltıyı bütün takım birlikte kazandı. Bunu bacağım kırılsa bile gole çevirmeliyim.
Ve şutunu çekiyor. Top sol köşeye doğru gidiyor. Görünüşe göre Wakashimazu şutun ne tarafa gideceğini anladı. Hızla topu uzanıyor. Bakalım yakalayabilecek mi? Ve yakalıyor. Wakashimazu topu yakaladı.
Ha, harika.
Güzel.
Hyuga.
Yakala kaptan. Geliyor.
Hayır, olamaz.
Wakashimazu topu hemen paslıyor. Hyuga topu önüne aldı.
Takip edin. Hyuga'yı takip edin.
Hyuga kalan son enerjisiyle rakip kaleye doğru koşuyor. Hyuga koşuyor ve Furano oyuncuları onu takip ediyor. Sadece 30 saniye kaldı. Bu Meiwa ve Furano arasındaki son çekişme denebilir. Hyuga orta çizgiyi geçip Furano yarı sahasına giriyor. Gerçekten çok hızlı.
Gol. Bir gol atmalıyım.
Hakem saatine bakıyor.
Hadi koşun. Mutlaka yetişmeliyiz.
Maçtaki son anlar.
Matsuyama.
Savunma! Savunma yapın!
Furano, Hyuga'yı sakın boş bırakmayın, sakın!
Furano oyuncuları Hyuga'ya yaklaşıyor ama o artık kaleyi karşısına almış durumda. Tehlikeli denecek bir noktada.
Hyuga dikkatli ol, arkandalar.
Furano oyuncuları topa doğru uzanıyorlar.
Gol atmalıyım. Şut çekeceğim. Şimdi!
Hyuga şut çekiyor ama hayır, Furano oyuncuları aynı anda topa uzanıyorlar ve durduruyorlar. Ama Hyuga yine de topa vuruyor.
Kaptan!
Hyuga çok zor bir şut deniyor. Evet, savunma Hyuga'yı yine durduramadı. Kaleci uzanıyor. Ve top ağlarda gol. Gol oluyor sayın seyirciler. Meiwa maçın bitimine sadece saniyeler kala bir gol daha atmayı başarıyor. Ve maç hakemin düdüğüyle sona eriyor. Gerçekten çok farklı bir maç oldu. Skor 3-2. Sonunda Meiwa Furano'yu yendi. Furano, Meiwa karşısında bu maçı kıl payı ve beklenmedik şekilde kaybetti diyebiliriz. Maçın sonunda gelen penaltı atışıyla Furano kazanmış gibi görünüyordu. Ancak oyuna sonradan giren kaleci Wakashimazu her şeyi değiştirdi. Sonrasında Hyuga güçlü şutuyla Furano'yu ezerek Meiwa'yı zafere taşıyan golü attı. Ve gerçekten muhteşem bir maç izledik.
Furano gerçekten kaybetti.
Bu hiç adil değil.
Çok iyi oynuyorlardı. Finalde Furano ile oynasak çok daha iyi olurdu. Öyle değil mi Tsubasa? Sen ne dersin? Ha, Tsubasa? Ha? Tsubasa?
Ha? Ne oldu?
Yok bir şey, yok bir şey. Bir daha aynı cümleyi kurabileceğimi sanmıyorum doğrusu.
Arkadaşlar.
Biz kazandık. Yaşasın! Biz kazandık.
Kazandım. İşte sonunda kazandım.
Hyuga.
Kaptan!
Kojiro!
Hyuga!
İyi misin?
Hyuga iyi misin Hyuga?
Kaptan! Bir doktor çağırın! Acele edin! Çabuk olun! Çabuk!
Ha, Kojiro'ya bir şey oldu.
Ben bugün Hyuga'nın bir sağlık problemi olduğunu anlamıştım zaten.
Peki nasıl o kadar iyi oynadı? Sahada bir canavar gibiydi.
Ağlamayın arkadaşlar. Biz elimizden geleni yaptık. Pişmanlık duymamızı gerektirecek bir şey yok. Hokkaido'ya geri dönecek ve çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet! Hyuga.
Merak etme. Biraz dinlenirsem iyileşirim.
Hyuga, bugün başarmak için nasıl mücadele ettiğini ve ne kadar güçlü bir oyuncu olduğunu kendi gözlerimle gördüm. Bu defa kaybetmiş olabilirim. Ama seninle yine oynamak istiyorum. Hyuga Kojiro.
Tebrikler.
Çok iyi oynadınız. Gerçekten harikaydınız.
Tebrikler Furano kaptanı.
Matsuyama.
<laughs> Umarım siz başarırsınız.
Sağ ol.
Meyve oyuncuları çok mutlu görünüyor. Ama kaptan Hyuga'nın bazı sıkıntıları var. Takım arkadaşının yardımıyla yürüyor. Peki acaba bu haldeyken final maçında oynayabilecek mi? Bunu hep birlikte önümüzdeki maçlarda görebileceğiz.
Kojiro Hyuga, sen harika bir oyuncusun. Umarım rahatsızlığın kısa sürede geçer. Çünkü finalde seninle karşılaşmak istiyorum.